Hadi hadi.
Gözlerimiz yollarda kaldı küçük bey.
Hoş geldiniz Can Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haydi hemen gidelim. Koşun salona çok. Yani yavaş yavaş gidelim demek istedim.
Hadi Can, hadi gidelim. Asuman abla neler neler yapmış. İyi bir kıyını çekeceğiz sayende, hadi.
He, hadi soğumasın. Gidelim yavaş yavaş.
Aa, Asuman abla, bu yemeklerin hepsi benim için mi? Ha, o tam öyle değil. Şimdi kardeş payı diye bir şey var. Yani hesaplarsak yarısı benim.
Benim yemeklerim hepinize yeter.
Asuman ablanız dünden beri bir orduya yetecek kadar yemek hazırladı ama bir tane sarmanın bile tadına bakmama müsaade etmedi.
Ne vereyim, ne koyayım size efendim?
Hepsinden olsun.
Bu da benim size hoş geldin hediyem.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti, beğenmenize çok sevindim.
Çok teşekkür ederim. Ben bunların hepsini okurum. Allah, kitaba da bu kadar sevineni ilk kez görüyorum.
Memo, arada sen de kitap okusan iyi olmaz mı? Matmazel, sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle efendim, yüzde yüz haklısınız. E ben de Memo Bey için kitap almaya çok hevesliyim.
Al, ne oldu ya? Şimdi niye bütün oklar bana döndü? Bir kere ben çok okuyanı değil, çok gezenin yanındayım. Benim yaşam mottom böyle.
Ben size yardımcı olayım küçük bey.
Yok tamam Altan abi, ben kendim yaparım.
Tamam. Ama bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin, tamam mı?
<sighs> Hadi Can, yapabilirsin. Sonuçta yıllardır yaptığım şey ya, hadi bakalım.
Ah. Şimdi geriye dönmesi kaldı. Of, hayır ya. Altan abi. Kimse yok mu? İş başa düştü. Aa, dedemin tespihi. Dedem çok sevinecek. Can nerede? Altan abi. Sana diyorum. Can nerede?
Allah, banyoda unuttum Can Bey'i.
Lan ne?
Allah!
Efendim çok özür dilerim. Tamamen aklımdan çıkmış.
Can iyi misin? İyiyim. Ama bir şey anladık ki. Altan abi, senle tuvalete bile gidilmez.
Doğru söylüyor çocuk.
Gün boyu sadece yoğurt yiyerekten nasıl zayıflanır? Lafa bak. Gün boyu sadece yoğurt yersen zayıflarsın zaten lan. O ne? Erkekleri evliliğe ikna edin. Allah ben iknayım. Ben tamam yani. E, yarenim ikna değil. İstemiyor yani. Bizde durum tam tersi. Acaba erkekleri değil de kadınları evliliğe ikna etmenin kitabı da var mıdır ya? Ha şimdi adamlar da haklı tabii ya. Hangi kadın evlenmeyi istemez ki? Yaren istemiyor ama. Yaren istemiyor. Yani koskoca dünyada evlenmeyi istemeyen tek kadın bana denk geldi. Aferin Osman. Bravo sana. Ama gelir, gelir. Bir adamın adı Osman'sa onun başına her şey gelir. Tersine dünya işte. Aa buldum. O zaman ben bu kitabı çevireyim. Tabii ya. Eviririm, çeviririm. Ben yolumu bulurum belki de yani. Niye olmasın ki? Gideyim ben yarın bu kitabı alayım ya olmazsa. Kaç paraymış ki yazıyor mu? Şuradan görünür mü acaba?
Can, canım bir şey mi sıkkın? Bir şeyim yok. Ee, canı sıkıldıysa başka başka bir şey yapalım. Konsol getireyim, konsol oynayalım. Ne istiyorsun? Söyle onu yapayım. Gerçeği bilmek istiyorum. Ne gerçeği? Memo, benim durumum. Sence herkes garip davranmıyor mu? Çok mutlu değil miler? Ee, yo değil. Memo, sen benim kardeşimsin. Bana doğru söylersin. Ben bir daha yürüyemeyecek miyim? Can, hiç olur mu öyle şey ya? Yürüyeceksin tabii ki. Ne biçim laflar onlar öyle ya? Düşünüp düşünüp yeni icatlar buluyorsun. Hem de eskisinden daha iyi yürüyeceksin. Ya bizimkilerini biliyorsun zaten. Baksana. Hepsi anormal. Hiç normali var mı burada?
Of. Ay ay. Aman Asuman. Ay tamam ay, tamam tamam tamam. Allah Allah. Haydi bakalım, zaten çok geç oldu. Haydi hep beraber yataklara artık müzik sesini de kapatalım. <laughs> Ay. Haydi küçük beyler. Yataklara.
Ee, Matmazel, ben de yarın okula geleceğim.
Ee, Can Bey, siz izinlisiniz.
Olsun. Ben de geleceğim. Sıkıldım evde.
E biraz daha dinlenmeniz lazım.
Ee, ben dinleneceğim kadar dinlendim Matmazel. Biraz okula gitmek istiyorum.
Tamam. Haydi o zaman önce dişlerimizi fırçalıyoruz. Ondan sonra da hemen yatıyoruz. Haydi bakalım.
Ne oldu Memo? Gel bakayım.
Dede sana bir şey söyleyeceğim. Kardeşim